Eskişehir Dost Dernekler Federasyonu tarafından düzenlenen Yöresel Lezzetler Eskişehir'de Buluşuyor Festivali etkinliği sona erdi. Etkinlikle ilgili değerlendirmelerde bulunan Dost Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Ayhan Arslan, gördükleri büyük ilgiden dolayı memnuniyetlerini dile getirirken aynı zamanda etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen tüm kurum ve yöneticilerine de teşekkürlerini iletti.
Değerli basın mensupları, televizyon, medya mensupları, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz.
Eskişehir Dost Dernekler Federasyonu tarafından düzenlenen Yöresel Lezzetler Eskişehir'de Buluşuyor etkinliği sona erdi. Etkinlik sonrası Dost Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Ayhan Arslan değerlendirmelerde bulundu.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Dost Dernekler Federasyonu olarak kalitenin ve gıda güvenliğinin en üst düzeyde büyük bir titizlikle takip edildiği etkinliğimizde vatandaşlarımızın memnuniyeti ve katılımı bizleri ziyadesiyle mutlu etmiştir.
Organizasyonun gerçekleşmesine destek veren kurum ve yöneticilere teşekkür eden Arslan, etkinliğin büyük ilgi gördüğünü belirtti.
Değerli basın mensupları, televizyon, medya mensupları, hepiniz federasyon olarak önceliklerimiz arasında yer alan Türk Hava Kurumu, Türk Kızılay'ı, Yeşilay, Kadem, LÖSEV ve Filistinli öğrenciler yararına sosyal sorumluluk kapsamında ücretsiz stand alanları tahsis ettiğimizi, bu arada Eskişehir esnafına, yerel esnafına yüzde elli indirimli yer tahsis ettiğimizi ve çok az sayıda Eskişehirli yerel esnafın katıldığını da belirtmek isterim. Etkinliğimize ayrıca paydaşımız olan Filistin'den yirmi beş kişilik halk oyunları ekibi katılım göstererek etkinliğimize renk katmış, kültürel çeşitliliğin ve kardeşlik bağlarının güçlenmesine önemli katkı sağlamıştır. Buradan elde ettiğimiz gelirin büyük bir kısmını çok öğrencilere e, burs olarak, e, çeşitli sosyal sorumluluk projelerine katkı olarak ve Gazze'ye yardım olarak değerlendirdiğimizi de belirtmek isterim.